Allahu Zülcelal vel Kemal Teala ve Tekaddes Hazretleri Hamim suresiyle isimlenmiş bir suresinde Allahu Zülcelal'ın kitabının indirildiğini bildiriyor. Tabii ki mühim mesele Allahu Zülcelal'ın kelamı harflerle, seslerle, şekillerle asla kayıtlanmış değildir. O nasıl bilinmiyorsa kelamı da bilinmiyor. Ama kelamını bize tanıtacak şekilde harfler halk ediyor. Onun için Allah'ın Levh-i Mahfuz'daki kitabı o manası olan Kur'an'ın karşılıkları olarak yazılmıştır. O Levh-i Mahfuz'dan indirilen, ezberlenen ve muhafaza edilen sözler Allah'ın kelamına delalet ettiği sözlerdir. Nasıl ki bir insan görürsek, ha bu Allah'ın kuludur. Bunu insan yarattı Allah. Dediğimiz gibi bu sefer elifleri de, B'leri de, T'leri de gördüğümüz vakitte bunlar da Allahu Zülcelal'ın mahluk ettiği Kur'anlardır. Onu öyle biliriz, böyle inanmamız lazım. Enen odur, ezberlenen odur, muhafaza edilen odur, hayata tatbik edilecek olan da odur. Evet, burayı
Rabbis semavati vel ardı
Rabbi semavati vel arz, o kitabı endiren çoğların ve yerlerin Rabbisidir. Onu düşünmesi lazım akıllının. Kainata bir bakacaksın, bu kadar büyük kudretin sahibi sana bir şeyler emretti. Çoğların Rabbi, yerlerin Rabbi olan Allah. Ahmet Mehmet'in sözüne benzetmeyin.
ve ma beynehuma.
Evet. Ve mâ beynehumâ, yerlerin göklerin aralarında neler varsa hepsinin Rabbi Allah'tır. O Rab sana emrediyor. O Rab bir şey yasaklıyor. O Rab bir şey emrediyor. Çünkü bir varlığı tanıdığın kadar ona itaat edersin.
Bir tanıdığın, büyük adam dediğinin sözüne itaat ettiğin gibi muhakkak bir çocuğun, bir ahmakın sözüne de itaat etmez. Onun için evvela Allah-u Zülcelal hakkıyla tanımaya gayret etmeli.
İn kuntum muqinin.
İn kuntum muqinin. Yakinen Allah'a iman etmiş iseniz, yakinen inanmışsanız Allah'a, o zaman o çoğuların yerleri yaratan Allah'ın sözüne inancınız kadar değer verirsiniz.
La ilahe illa huve yuhyi ve yumit.
La ilahe illahu. Ondan başka Allah yoktur. Ve yuhyi ve yumit. Öldüren o, dirilten o. Yok iken var eden o, var iken yok edenken o.
Rabbukum ve rabbu abaikumul evvelin.
Evet, Rabbukum ve Rabbu âbâikumul evvelin. Hem sizin Rabbiniz hem de babalarınızın Rabbidir. Bakın onlar da gelmişler. Onların da Rabbi Allah idi. Yaşadılar, hayata kavuştular, sonra öldüler. Geçmişini düşündüğünüz vakitte siz de sonuçlarınızı öğrenirsiniz.
Bel hum fi şekkin yel'abun.
Evet, bunlar yakin sahibi olmaları lazım iken büyükünün dedi, olmadılar. Belhum fi şekkin,
Yel'abun.
şüphe içerisinde gezer oynarlar. Korkmuyorlar Allah'tan ki. Heva heveslerinin peşine, istek arzularının peşinde gezip oynayıp dururlar. Bağırır, çağırır, konuşurlar. Ama Allah'ın sedasına kulak veremezler.
Fertekib yevme te'tis semâ'u biduhanin mubin.
Fel.
Fertekib.
Sen de onlara anlat. O yerlerin, göklerin sahibi olan Allah'ın kelamına nasıl ne kadar itaat etmeleri gerekiyorsa öyle itaat etmeyi emrede onlara. Ama ondan sonra fertekip bekle. Yevme te'etis semâ biduhânin mübîn. Bir gün bir duman dünyaya, ateş dumanı gibi bir duman kaplayacak. Hiçbir zerrecik yer boş kalmayacak. İnsanlar boğulur hale gelecekler.
Onu onlara anlat da onlar da o güne hazırlansınlar. Fertekib bekle yevme te'tis semâ. Çoğu gelecek bir duhanın mübin. Aşikâra bir duman geliyor.
Yagşen nas.
Yâşennas. Bütün insanlığı kaplayacak. Hadi azabun elim.
Evet.
İşte bu büyük acı bir azaptı. O güne insanlar kaldı mı? O zaman
Rabbena kşif annel azabe inna mu'minun.
evet, Rabbena kşif annel azab inna muqinun. O evvela yekinle iman edip Allah'a itaat etmeyenler Allah'ın emir yasalarını şüpheli olarak yaşar gibi kesip taşlaşıp oynayanlar o zaman derler ki Ya Rab, biz iman ettik, yekin açıldı bize, bu belayı kaldır. Rabbena kşif annel azab. Ne olur Ya Rab, bu azabı bizim üzerimizden aç.
Enna lehumuz zikra ve kad ca'ahum rasulun mubin.
Evet, enna lehumuz zikra. O zaman onların vaazlanıp doğru sözü anlamaları nereye yarasın ya?
Allah büyüksün yavrum.
Onlara çünkü Resul gelip de onları anlatmıştı. Gördükleri zaman nasıl inandılarsa Allah'ın Resulü haber verince öyle inanmaları gerekiyor. Onun için ennâ lehumuz zikra. O zaman gördükten sonra vaazlanmaları nereye yarar?
Sümme tevellev anhu ve kalu muallemun mecnun.
Evet, vaaz, onlara vaaz eden Resuller geldiği vakitte hep yüz çevirdiler onlardan ve dediler ki bunlar delidirler ya. Peygamberlere, peygamberimize sihirbazdır, delidir denilmeyeceği bir şey bırakmamışlar. Sade peygamberlere değil, bugün İslam'ı yaşamaya karar veren, İslam'ı yaşayan insanlara bakarsanız hep böyledirler.
Allah büyüksün.
Her taraftan şimdi insanlar bekler ki İslam'a hizmet edenleri övecek, bu insanlar methedecek. O buyur gel. Bunlar peygamberlere buyur gel diyememiş. Onların sözlerini inkar etmiş.
Bu peygamberlerin <clears throat> sözlerini inkar edenler bela gelince akıllanıyorlar. Onun için şimdi Müslümanlar bazı dertleniriz. Ya bunlar böyle diyor, şöyle diyor. Onu tenkit ediyor, böyle diyorlar. Biz de tenkitleri nasıl ki Ebu Cehil tenkit ederken diğer zavallı kafirler de onu öyle kabul ederler.
Allah Allah
Çünkü Peygamberimize sihirbaz dedi. O zaman onu sihirbaz dediler. Dünyayı çok tanımak kolay değil. Ama en kolay tenkit edilen bir şey varsa toplum arasında muhakkak doğrudur.
Allah ya
O zaman iyi düşünmen lazım. Bir yerde tenkit varsa muhakkak hak oradadır.
Allah
Çünkü bunlar hiçbir zaman bir peygambere buyur gel dememiş. Ve getirdiği İslam dinini övüp başlarına tac etmemişler.
Allah
Onun için dünyanın içerisindeki akıllı bir şeyi tenkide başladıkları vakitte insan da onlar gibi tenkitçi olmaz. Ha, tenkit ediliyorsa orada hak vardır. Övülüyorsa, methediliyorsa orada Ebu Cehil'in zihniyeti vardır. Evet.
İnna kâşiful azâbi qalîlen innekum âidûn.
Enna câşibul azâbi kalîlen. Ya Rabbi azabı bizden kaldır deyip dua edenlere azabı kaldıracak olursam o zaman hep gene geriye döner. Dünya böyle yaşar. Bakarsın ki belalar gelir. Ağlarlar, şikayetçi olurlar. Ama belaları Allah-u Teala kaldırdığı vakitte tarlıkları o zaman herkes eski haline döner.
Yevme nebdişul bedşetel kübra.
Evet. İleride daha korkunç günler var. Yevme bikün nabdüşül batşedel kübra. Büyük kahir ile sizi alacağım bir gün. İşte hep şeyi kübraya bakın. Biz de emin değiliz. Ama o hicret eden muhacirlere bakın. Nasıl Allah kahir zinciriyle bağlamış. Ne zillete uğramışlar. Nasıl kafirlerin kabına düşmüşler.
Allah Allah daima
Kafirler de Hristiyan olmadan bunları memleketlerinde saklamamaya karar vermişler.
Nebşetül Betşetül Kübra'nın bir küçüğüdür bu. Niye? Allah'ı tanıyamadıkları için.
İnna muntakimun.
İnnâ muntekimun. Biz de azametimizle intikam sahibiyiz.
Ve lekad fetennâ qablehum kavme firavun.
Evet, ve lekad fetennâ kablehum kavme firavun. Daha önceden Firavun'un kavmini de imtihan ettik. Baksınlar yani güçlerine mağrur olmasınlar. Dünyanın en gücüne sahip Firavun kavmini de imtihan ettik.
Ve câehum rasûlun kerîm.
Onlara da kerim bir Resul geldi.
En eddû ileyye ibadallah.
Evet dedi onlara ki en eddû ileyye ibadallah. Allah'ın kullarını bırakın da ben onları Allah'a davete geldim. O yolda onları Allah'a davet yolunda yürüyeyim.
İnni lekum rasûlun emin.
İnni leküm Resulün emin. Ben emin bir Resulüm.
Sadakallahul azim.